Selam arkadaşlar. Umarım her şey çok güzeldir. Bu tarafta her şey süper. Havalar sıcak, evler serin. Uzun zamandır istediğiniz ama bir türlü fırsat bulup da yapamadığım videolardan bir tanesiyle geliyorum karşınıza. Bugün size bir ev turu göstereceğim. Şimdi Amerika'da e, iklim farkı çok olduğu için eyaletten eyalete ev mimarileri çok değişiyor. Şimdi ben New York'ta yaşıyorum. New York'ta kışları aşırı derecede soğuk olduğu için ona göre mimar ediliyor evler. Ama mesela Florida'da yaşayan bir insanın evi biraz daha farklı olur. Mesela Florida'daki yaşayan bir insanın evi genellikle uzun, e, yüksek tavanlı olur komple. Hani sıcak yukarı çıksın diye. E, taş mermiden yapılır genellikle. Mesela burada e, evin her yerinde yüksek tavan yoktur ve evlerimiz ahşaptan yapılır. E, yani iklime göre değişir. Şimdi benim evim, benim benim evimin türüne High Ranch diyorlar. Ee, benim ev komple, hani bütün e, yaşama alanı iki bin square feet. Ee, kaç metrekare oluyor? Hemen bir bakalım. Baktım, e, yüz seksen altı metrekare oluyor komple. Ee, yani benim için biraz büyük çünkü temizliği çok. O yüzden evimi e, işte on üç senedir bu evde yaşıyorum ve on üç sene öncesinde bir on sene rahat bir sürü eşyalarım vardı. Süs püs, çincik pinciklerim çok vardı ama temizliğinden bıktığım için son üç senedir elime gelen her şeyi atıyorum ya da birilerine veriyorum. Çünkü artık temizlikten bıktığım için her şeyi tamamen basit ve minimal yapmaya çalışıyorum. Neyse, çok konuştum. Hadi gel başlayalım. Şimdi kapıdan giriyoruz. Böyle minik bir ayakkabı çıkarma alanımız var. Ben buraya bir paspas koydum. Çünkü dışarıdan gelen tozları gerçekten tutuyor. Bunu koymasam alt katı çok pisliği gidiyor. O yüzden koydum ve iyi bir fikir. Bu ayakkabılığım. Bunu İstikbal'den almıştık. Çok basit bir ayakkabılık. Böyle ayakkabılarımızı koyuyoruz. Genellikle kışlık yazlık ayakkabılarımı değiş tokuş yapıyorum. Kışlıklarım şu anda garajda. Ee, burada eşimin ıvır zıvırı, o maça falan git. Burada bir tuvaletimiz var. Ben bu tuvaleti hiç kullanmıyorum. Sadece ellerimizi falan yıkamaya kullanıyoruz. Arka tarafta bir tane kiler gibi bir şeyimiz var. Ivır zıvırlarımızı tutuyoruz. Makarna, soslarımı falan filan. Biraz dağınık olabilir. Uzun zamandır girmedim. Ama böyle bir kiler, sularımız falan tutuyoruz. Ondan sonra peçetelerimiz falan var. Sonra burada bir tane oyuncak odamız var.
Böyle minik bir koltukla oyuncakları var çocukların. Televizyonları var. PlayStation falan oynuyorlar. YouTube izliyorlar. Burası arkaya giden kapı. Ee, bu, burayı eskiden biz kiracı vardı. Sonra şu gördüğünüz duvarı bu, o eski kiracının mutfağına gidiyordu. Orayı kapattık. Şimdi öbür tarafta bu katın diğer yarısı tek kişilik bir e, hane var. Küçük, çok büyük değil, bir yatak odası, bir mutfağı var. Orayı gösteremeyeceğim, kusura bakmayın. Sonra burası bizim misafir odamız. Ee, misafir geldiği zaman burada kalıyorlar. Bu eski yatak odam benim, eski yatak oda takımım. Zaten e, kışlıkları buraya getiriyorum ve bu, bunların e, çekmecelerine koyuyorum. Yazlıkları yukarı çıkarıyorum. Daha düzenli oluyor. Eskiden tek kat yaşarken her şey bir aradaydı. O yüzden e, fazla düzenli tutamıyordum ama şimdi çok şükür. Burası bir tane dolap. Burada yastık yorganlarım var. Sonra burada bir dolabımız var. Üstte yine e, açılmamış yorganlarımız var. Ucuzlukta bulduğum yorganlar. Ama burada da kışlık ceketlerimiz var. Burada tutuyoruz onları. Bunlarda da ıvır zıvır kışlık şeyler, eldivenler falan filan. Bu oda böyle. Alt katı bu arkadaşlarım. Yukarıya doğru çıkıyoruz ve yukarı çıktığımızda böyle açık bir görüntü. Ee, oturma odamız burası. Bir araya gelme alanımız burası. Bu koltuğu on üç sene önce aldım. O yüzden üstüne örtü koydum. Çünkü altındaki e, kumaşı baya baya temizledikçe, pis oldukça temizledikçe bazı lekeler kaldı. Bunu yakında değiştirmeyi düşünüyorum ama e, altında bazası olduğu için yine işime geliyor. O bazanın içinde de e, çocukların üstüne olmadığı, hani büyük gelen kıyafetler var. Seneye giyer, kışın giyer. Onları tamamen boşalttıktan sonra bu koltuğu atacağım ve yerine iki tane tekli minik bir koltuk alacağım. Sonra kuşumuz badem burada. Aslında burada istemiyordum bunun yerine ama e, yaz ayında olduğumuz için ve yaz ayı aldığımız için başka bir yere koysam bu alanda e, klima dire- direkt vuruyor. Üşütmesini istemedim. O yüzden şimdilik yaz vakti burada. Sonra televizyonumuz.
Sonra bu perdelerimiz var. Bu perdeleri ben Türkiye'de yaptırdım. Çok basit. Temizlemesi de çok kolay. Eskiden böyle güpür e, tüllerim vardı. Onları yıkamak, çıkarmak, takmak çok çok zahmetliydi. Şimdi gidiyorsun, güzel bir nemli bezle siliyorum ben bunları. Ondan sonra üstündeki e, şu beyaz şeye ne diyorsunuz bilmiyorum. Onun üstünde güzelce siliyorum. Toz falan olmuyor. Güzel oluyor yani. Böyle bir koltuğumuz var. Renkleri sarı, sarı lacivert yapmak istedim. Sonra bu var. Eskiden burada e, bu yoktu. Başka bir şey vardı. Böyle raflı bir şeyim vardı. Üstünde de resimlerimiz vardı ama onu çıkardım. Bu daha basit görünüyor ve temizlemesi inanın daha kolay. Sadece üstteki kısım kenarlarını silebiliyorum. İşte evin en karışık noktası burası. Bunları da atmaya kıyamıyorum. Neden bilmiyorum ama duruyorlar öyle. Bu üçlü birbirine giren masamız var. Hani su, kahve, çay için. Sonra yemek odamıza geliyorum. Bu aşağıdaki robotum. Ee, süpürge yani elektrik süpürgesi. Ondan sonra şu aşağıda da sandığım var. O sandığın içinde e, seccadelerimiz var. Bunu ben evlenirken kayınvalidem yapmış. Ahşap boyama kurslarına gidiyormuş o zamanlar. O yüzden kendisi tasarlamış yani bunu. Çok hoşuma gidiyor. Çok da böyle zarif bir şey. Böyle açtığın zaman seccadelerimizi burada tutuyoruz. Sonra benim e, eczanem, biliyorsunuz parmağımı kestim ama şimdi çok çok daha iyi oldu. Gösteremiyorum çünkü e, fokus yapamıyor kamera. Ama e, bu burada işte dediğim gibi parmağımı sarıp temizlemek için, pansuman için malzemelerimi buraya koydum. Sonra burada bir tane sepet aldım. Bu sepette elektronik malzemem var. Elektronik demem hani video, vlog için kullandığım kablolar falan. Onları bu şekilde buraya koydum. Ve bir örtü aldım. Daha düzenli duruyor, daha güzel duruyor. Daha böyle derli toplu duruyor böyle yapınca. Bunu almadan önce kablolarım, tripodum falan hep böyle yemek masasının üstünde duruyordu. Ama böyle yapınca daha derli toplu duruyor. Yani güzel. Sonra burada bir tane e, büfe, büfe masamız var. Aynasıyla beraber. Hatta ben bu aynanın rengini aynı renkte bulamadım. Bunu ben şey yaptım böyle hmm, kum kağıdıyla hani boyasını çıkardım ve aynı renge uydurmaya çalıştım. Güzel oldu. on üç senedir kullanıyorum. Aslında artık zamanı geldi ama e, taşınmak istediğim için. İşte burada tabaklarım var. Misafir tabaklarım falan. Burada da resimlerimiz var. Resim köşemiz burası.
Sonra klima. Klimasız ev yoktur Amerika'da. Sonra burada bir büfe masamız daha var. Bunun içinde de aynı tabak çanağım var. Burada süpürgem var. Bu süpürgeyi yeni aldım. Uygun aldım. Ucuzlukta aldım yani. üç yüz yirmi dokuz dolara aldım. Dyson'ın V on markası. Çok memnunum ama tek memnun olmadığım şey eski Dyson'ımda şu motor kısmı ayrılıyordu ve her yerini çok güzel bir şekilde sabunlu suyla yıkayabiliyordum. Ama bunda ayrılmıyor. Hatta bunda e, vidayla çıkarmamız gerekiyor. O yüzden bayağı uzun işi var. Diğer, diğer makinem gibi temizleyemeyeceğiz. Sonra burası mutfağım. Görmüşsünüzdür. Günün çoğunu burada geçiriyoruz. Ee, eskiden bu dolaplarım benim kahverengiydi. Geçen sene boyattım beyaza, daha ferah durduğu için. Orada bir pervanemiz var çünkü maalesef e, ocağımın üstünde şey yok. Hani havayı dışarı atan bir zamazingo olmadığı için yemek yapınca o pervaneyi açmak zorunda kalıyorum. Biliyorum hiç güzel durmuyor ama e, koku konusunda ben çok hassas olduğum için yani bir şekilde bir pervane gerekiyor. Sonra burada bulaşık makinem, ocağım, şu köşede hava, hava kızartma makinem var. Yani hiç yağ kullanmadan yemek kızartan bir makinem var. Çok memnunum. Musakkayı bile bunda yapıyorum. Çok az böyle bir kaşık yağ ile e, patlıcanları çok güzel kızartıyor. Sonra bu e, benim yeni aldığım en büyük düşmanım. Zaten bunu o yaptı. E, kullanmıyorum. Eşim kullanıyor bunları. Çok güzel ve çok keskinler. Markası da bu bir tane J A Henckels diye bir şey. Böyle çekiç tutan bir adam işte. Diğer önceki bıçaklarım da böyleydi ama hiç bu şekilde kesmedi. Yani bunlar aşırı derecede kasap versiyonu herhalde, çok kesiyor. Sonra burada kahve makinem var. Ç- çay kahvem var işte. Tuz biberim var. Bunların içinde işte tabak çanaklarım var. Onları şimdi açmayacağım size. Çünkü içine ne halde olduğunu bilmiyorum. Geçenlerde toparladım eğer Amerikan kanalımda videosunu izlediyseniz. Ama mesela büyüklüğünü göstereyim şimdi size. Burası mesela benim tabak dolabım. Böyle açıyorum. Böyle günlük kullandığım tabak çanaklar. Bunlar da işte yemek koyup dolaba koyduğum şeyler. Onlar borcamlarım falan.
Borcamlarım falan. Şu demiri aldım hani ikiye ortaya bölsün de üst üste koyabileyim diye. Çünkü öbür türlü birbirine çok giriyor. Çatlak olmasını istemedim. Sonra burası bir küçük boyutum. Bardaklarım var. Eğer dağınıksa kusuruma bakmayın ki dağınıktır muhtemelen, günlük kullandığım yer. Çay bardakları, normal günlük bardaklarım falan burada. Ama büyüklüğü işte o tabak dolabımın yarısı kadar. Sonra burada bir dolabım var. Bu dolap komple arkaya kadar, duvara kadar gidiyor. Burada işte şeylerim var. Leğenlerim, ondan sonra üstünde motor, hani elektrikli e, blenderım falan var. Bunu öyle kullanıyorum. En arkada da zaten şeyleri kullanıyorum. Böyle kağıt tabak çanakları, pikniğe falan gidersek. Sonra burada bir tane çekilen baharat e, dolabım var. Burada da genellikle hamur işi kullandığım, böyle kek, pasta yaptığım şekerli ürünler. Vanilyam var, tarçınım var, kakaom var falan filan. Burada çörek otu falan var. Bunu öyle kullanıyorum. İşte burada böyle çekmeceler, çay çekmecem. Ondan sonra kağıt türü çekmecelerim var. En altta da masa örtülerim falan var. Masamın üstünü böyle çok e, basit bir şekilde mumum, iki tane de böyle sahte yapay çiçekler aldım. Böyle bir çok basit bir süs. Bu köşeme de bir tane böyle tepsi aldım. Yine yapay çiçeklerim var. Görüntüde çok güzel görünüyorlar. Mumum var. Ee, orada da küçük bir mesaj tabelam var. Biliyorsunuz motivasyonlu mesajları çok seviyorum. Instagram'ıma bakarsanız her gün, yani her resim koyduğumda böyle motivasyonlu bir e, söz söylerim. Be the best version of you diyor. Yani e, kendi versiyonunun en üstün seviyesinde ol demeye getiriyor. Burası da çöp kutum işte. Çöpümü orada tutuyorum. Hem dışarıda oluyor hem temiz oluyor. Dolabın içine koysam sanki böyle orada dışarı sıçrayacak gibime geliyor. O yüzden oraya koyasım gelmiyor. Bu masam, işte aşağıdaki gördüğünüz o masa eskiden buradaydı ama sonra bunu aldık. Çok da uyguna aldık. Bunu yüz dolara falan aldık. Sandalyelerin de dördünü, e, dördünü kaça almıştık ya? yüz yirmi dolar mıydı ne dördü? Çok memnunum çünkü bunlar plastik. Çocuklar yemek yediği zaman hani döküldüğünde direkt silebiliyorum. Hiçbir şekilde leke falan bırakmıyor. Sonra buzdolabım burası. on üç senelik buzdolabım. Ee, Miknatisi çok severim. Belli oluyor mu bilmiyorum ama işte ışıklar böyle. Orada da var. İki tanesi aç, iki tanesi lambasını kullanıyorum sadece çünkü çok çok ışık yapıyor ve çok ışık benim başımı ağrıtır. O yüzden fazla ışık sevmiyorum. Sonra bu girişin ışığı, bunun üçü de açık. Çünkü genellikle sadece bunu kullanıyorum. Diğerini kullanmam bile. Sonra bu tür bir tabelam var. Esmail Hüsna tabelası. Bunu Amazon'dan aldım. Ee, sanırım nereden gönderdiler? Tam olarak unuttum ama Asya'da bir ülkeden gönderdiler. Orada satıyorlardı. Oradan aldım. Şu saatim var. Ee, garip olan ne biliyor musun? Yeni nesil, yeni nesil bu tür saatleri okumayı bilmiyorlar. Çok yazık. O yüzden ben evimde tutuyorum. Çünkü benim çocuklarımın bilmesini istiyorum. Ee, ellerindeki teknolojiden dolayı hiç e, kullanmadıkları için bu tür saatleri hiç anlamıyorlar. Sonra böyle bir tabelam var. Çiçekli. Çiçekleri çok severim aslında. Böyle çiçek kokusunu da çok severim daha çok. Hani böyle parfümlerde bile çiçek kokulu parfümler daha çok hoşuma gider. Evet, bu benim oturma alanım işte. Yemek odam ve mutfağım. Şimdi koridora doğru gidelim. İlk önce sağa dönelim ve bu benim oğlumun yatağı. Benim oğlum çok basit bir çocuktur. Öyle çok süs püs derdi yok. Gördüğünüz gibi duvarlarında öyle bir şey yoktur. Zaten oralara ben e, Batman, Spider-Man falan yapıştırmıştım ama onu çekip çıkardı, beğenmedi. Sonra burada küçük bir masası var. İşte masasının üstünde Harry Potter'ın Snow Globe diyoruz, Türkçesini bilmiyorum. Böyle bir şey. Sonra bunu kendi yaptı. Bu da aynı ondan. Sonra burada bir tane minik bir arcade oyunu var Mortal Kombat'in. Kendi yaptığı bir e, çerçeve var. Benim oğlumun profili o. Çok tatlı değil mi arkadaşlarım? Bal bal. Öyle. Sonra burada büyük bir kar, kar dolabım var. Ikea'dan almıştım. Bu e, dört yüz dolar falandı. Burada böyle okey oyunlarım yukarıda işte. Ondan sonra orada da işte e, tasarım, süs tasarımı yaptığım zaman koyduğum. İşte burada iki çekmecede çarşaflarım var. Altta da e, resimlerim var. Orada da şurada da çeyiz sandığım var. İçinde başörtü, danteller var. Onları da zaten iki sene kullandım annemin göz nuru diye. Ondan sonra hemen sandığın içine koydum. Burada bir kardolabımız var oğlumun. Böyle.
Buradaki dolaplar bayağı küçük oluyor. İşte bazı evlerde kocaman oluyor. Hatta içine yürüyebiliyorsun. Ama benim evimde maalesef yok o. Burası yatak odam. Çok sade, çok düz. Eskiden böyle duvarlarımda bir şeyler vardı. Aldım, çıkardım. Sonra bu biraz dağınık görünüyor ama inanın her gün kullandığım şeyler bunlar. Ee, banyodan sonra saçlarıma, yüzüme kullandığım şeyler. O yüzden meydanda tutuyorum. Zaten yatak odama kim giriyor ki? Böyle bir oda. İşte orada iki tane gardırobumuz var. Burada bir tane aynalı dolabım var. Bunun içinde e, bakım malzemelerim var. Orayı hiçbir açmayayım çünkü gerçekten ı-ı, oraya gelmem lazım ama tembelim. Ve kızımın odasına giriyoruz. Kızımın odası böyle. Kızım daha e, şeydir. Daha çok sever süsü püsü ama bu odayı hiç sevmiyor artık. Çünkü artık ergenlik havasına girdi ve pembe istemiyormuş. O yüzden şimdilik idare ediyor. Hatta buralar hep unicorn'da önceden. Bak çıkardı ve boyasını şey yaptı. Boyasını soymuş. Ama şimdilik tutuyoruz. Bir, bir iki seneye falan değiştirmeyi düşünüyoruz duvar renklerini. Şöyle bir yatağı var. Bu yatak da IKEA türü bir yerden yatak. Orada üç tane çek, pardon, orada iki tane çekmecesi var. Yatağını da böyle yapıyor hanım. Üstüne örtü koymak istemiyormuş çünkü çok iş varmış. Ben de ellemiyorum. İşte burada bazı süsleri var. Unicorn süsü falan. Böyle. Bu perdeleri de Türkiye'den almıştım. Bunu seçmişti o zamanlar ama artık beğenmiyor. Dediğim gibi çok çocuksuymuş. Sonra burada onun, onun dolabı var. Bakar mısınız aşağıya böyle kendine minik bir oda türü bir şey yapmış. Aynasını falan oraya koymuş. Işıklandırmış. Kendine özel bir yer ayarlamış kuzum. Sanki odanın kendisi özel değil ama bulaşmıyorum. Sonra burada bir tane dolabımız var. Burada deterjanlarım var. Deterjanlarımı tutuyorum. Sonra burada e, şey paspaslarımı falan tutuyorum. Burada da süpürgem falan var. Çamaşır kurutma makinem, çamaşır yıkama makinem. Aslında buna özel bir oda var aşağıda ama o kısım kiracıya ayrıldığı için orayı kapattık ve burada kullanıyorum ki burada çok gerçekten çok pratik geliyor bana, kolayıma geliyor. You know, aşağı yukarı aşağı yukarı inmeme gerek kalmıyor. Burası da en son lavabomuz işte. Küçük bir lavabo. Böyle.
Hatta bu bu böyle açılıyor. İçinde e, işte ürünlerimiz var. Ve eskiden bir kere bu ikinci kez bunu almamız. Eskiden bunu böyle açık bırakmışım bir gün. Böyle açık kalmış. Buranın ağırlığı komple hepsini düşürdü yerinden. Eşimle ben ikimiz de işteydik. Bu düşünce buradaki taharet musluğuna vurmuş. Tuvalet bildiğiniz sel oldu. O yüzden e, taharet musluğunu da değiştirdik. Onun dönme, dönmeli artık. Hani onu hiçbir şekilde bir daha olmaması için. Sonra böyle işte burada havlularım var. Yıkama sepetim var. Yine dolmuş. Kurtulamıyorum bu çamaşırdan. Kurtulamıyorum bu çamaşırdan. Evet arkadaşlarım, bu da bizim ev turumuzdu. Ee, umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoya kadar abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın ve paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.